Yunanistan ile Türkiye arasında sıcak savaş ihtimali olduğunu düşünüyor musunuz?
Hayır, ben hiçbir zaman Türkiye ile Yunanistan arasında bir e, sıcak savaş olabileceğine ihtimal vermiyorum. İki ülke bunu daha bin dokuz yüz otuzlarda Atatürk döneminde aşmış durumdalar. Buradan bir gerilim, bir sıcak çatışma çıkmaz. Zaten her iki ülke NATO'nun güney kanadını oluşturan.
Yunan Türkiye ilişkilerinin önümüzdeki dönemde nasıl gelişeceğini düşünüyorsunuz?
Erdoğan'dan sonra, AK Parti'den sonra Türk-Yunan ilişkilerinin de normalleşeceğini düşünüyorum. Çünkü Türk dış politikası yurtta sulh, cihanda sulh ilkesi temelinde tekrar e, rayına oturacak.
Ο Τούρκος αναλυτής ανέφερε ότι η κυβέρνηση Ερντογάν προσπαθεί να αποφύγει τις εκλογές.
Son iki günde Türk lirasının e, dolar ve euro karşısındaki değer kaybı da gösteriyor ki artık öngörülebilir boyutu aştı. Bu sorun Türkiye'nin tüm sorunlarının önüne geçti. Dolayısıyla e, Türk halkı bir an önce e, bu iktidardan e, kurtulmanın yollarını arıyor. Bu nedenle erken seçim isteniyor.
Mm-hmm.
Erken seçim olmasa dahi
Kıbrıs mebinde yapılacak yeni sondaj nedeniyle Doğu Akdeniz'de Yunan-Türkiye ilişkilerinde yeni bir kriz yaşanacağını düşünüyor musunuz?
Güney Kıbrıs e, Rum yönetimi özellikle kuzeydeki Türklerin hidrokarbon yataklarından eşit hakları olduğunu bir türlü kabul etmiyor. Tek başına çeşitli parsellerde sondaj, arama faaliyetleri güney ve kuzey el ele vererek adanın tümündeki tümünde tüm parsellerde ortak arama, ortak sondaj yapabilirler.
Hı hı.